Kafka'nın başyapıtındaki tuhaf gerçeği ortaya çıkarıyoruz. Kabusların ve gerçekliğin bir olduğu yer. Gelin, dönüşümü çözelim. Kafka'nın dönüşümü bir patlamayla başlar. Gregor Samsa, sıradan bir satış görevlisi, dev bir böceğe dönüşmüş olarak uyanır. Açıklama yok, uyarı yok. İlk düşüncesi mi? Bana ne oldu değil, işe nasıl gideceğim? İşte bu tam klasik Kafka, absürtlük, gerçek hayatın endişeleriyle buluşuyor. Roman, yabancılaşmaya dalıyor. Gregor, bir zamanlar ona bağımlı olan ailesi tarafından dışlanır. Bir yük haline gelir. Sadece farklı göründüğü için insanlığı görmezden gelinir. Gregor'un tuhaf dönüşümü aracılığıyla Kafka, toplumun farklı olan herkese nasıl insanlık dışı davranabileceğini inceliyor. Ama dahası da var. Kafka ayrıca iş ve aile sorumluluğunun baskılarını da hedef alıyor. Gregor'un tüm hayatı başkalarını memnun etmekle geçti. Dönüşümü, herkesi gerçekten neyin önemli olduğuyla yüzleşmeye zorlar ve gerçek her zaman hoş değildir. Sonunda, dönüşüm bize şunu soruyor. Sadece sağlayabildiklerimiz için mi değerliyiz? Yoksa sadece kendimiz olduğumuz için mi sevgiyi hak ediyoruz? Biraz böcekli olsak bile. Öyleyse bir dahaki sefere kendinizi yersiz hissettiğinizde Gregor Samsa'yı hatırlayın ve kendinize insan olmanın gerçekten ne anlama geldiğini sorun. Bunun gibi bilgilendirici videoları seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.